Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke ve bugün sizlerle birlikte gece üçte Mucize Uğur Böceği'nin oyununu oynayacağız. Fakat bu sefer nedense oyunda çok daha farklı olaylar oluyor. Önceden oyunu oynadığımızda böyle değişik çığlık sesleri, ne bileyim ekranın bozulması falan oluyordu. Fakat oyunu şu anda oynadığımızda ekrana Hawk Moth falan çıkıyormuş. Hawk Moth'u biliyorsunuzdur zaten, Mucize Uğur Böceği'ni biliyorsanız. Oradaki e, bu değişik yaratık, yani yaratık dediğim ya biliyorsunuz ne olduğunu. Onu hani oynadığımızda o ekrana çıkıyormuş, bir şeyler oluyormuş. Onun laneti bulaşmış herhalde oyuna. Bugün sizlerle birlikte onu deneyeceğiz. Hani önceden Mucize Uğur Böceği'ni oynadığımızda evet oyun bozuluyordu. Fakat şimdi Hawk Moth çıkacak mı bilmiyorum. Bunu şimdi göreceğiz. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Daha çok böyle video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın ve hala kanalıma abone değilseniz sağ alttan ve videonun altından kanalıma abone olmayı unutmayın. Siz de bu dostlarım gibi videomda çıkmak istiyorsanız mutlaka videonun altına yorum atmayı unutmayın. En beğendiğim beş kişinin yorumu bir sonraki videomda yine kullanacağım. Ve bütün yorumları okuyorum, hepsine kalp atıyorum. Mutlaka yorum atmayı unutmayın. Ve eğer beni Instagram hesabımdan takip etmek isterseniz, bana özelden bir şey söylemek isterseniz burada Instagram hesabım çıktı. Instagram'a girip bu kullanıcı adıyla beni aratırsanız, takip ettikten sonra D M atarsanız D M'ine mutlaka cevap veririm. Takip etmeyi unutmayın. Adamsınız. Evet arkadaşlar, saat şu anda iki elli dört ve bu saatte Mucize Uğur Böceği oyununa girdiğimizde farklı olaylar yaşayacağımız söyleniyor. Bakalım gerçekten Hawk Moth karşımıza çıkacak mı göreceğiz. Evet, oyunumuza giriyorum. Zaten bu oyunu önceden oynamıştık. İzlemediyseniz kanalıma gidip izleyebilirsiniz. Ya da olmazsa ben i butonunu koymuşumdur. Koymadıysam da siz kanala gidip izleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, oyunu tekrar silmemiz, yüklememiz gerekiyordu ve şu an ben oyunu sildim ve tekrar yükledim. Oyuna o şekilde giriş yapıyorum. Yaşımızı soruyor, doksan dokuz diyelim bakalım. Ee, ekran kaydında bir sıkıntı yok. Bir önceki videoda çok büyük e, sıkıntılar olmuştu ekran kaydıyla alakalı. Umarım bunda da olmaz. Ya olmadıysa da şurada siz ekran kaydını görüyorsunuz. Evet, bu ekranı görmeye alıştık zaten. E, oyunu daha önceden indirip oynadığımız için nasıl bir şey olduğunu biliyoruz şu an. Eğitimde bir şey olacağını sanmıyorum arkadaşlar. Şu an bize oyunu öğretiyor. Oyunu öğrettiğinde bir şeyler olacağını düşünmüyorum. E, gayet normal bir şekilde oynayacağız herhalde. Uğur böceklerini toplayacağız. Aa, hediye. Bu, bak bu yeni gelmiş. Önceden yoktu bu. Ben oynarken yoktu. Hediye kutusu falan topluyoruz. Pekala, güzel. Devam ediyorum arkadaşlar şu anda. Ee, yani şu an gayet normal bir şekilde oynuyoruz. Herhalde başlarda bir şey olmuyor. En azından eğitimdeyken bize bulaşmıyor Hawk Moth. Ha, hediye kutusu açmıştım ya, bakın. Açtım. Oha! Bin tane şey çıktı. Uğur böceği çıktı. Güzel. Hayır, bunu istemiyoruz. Bin tane Uğur böceği çıktı. Açalım abi.
Arkadaşlar bakın, ses full. Bak ses full ama oyunun sesi gitti şu anda. Gerçekten oyunun sesi gitti. Bakın sesi full, gerçekten full. Görüyorsunuz ekran kaydında zaten. Oyunun sesi gerçekten gitti şu anda. O şarkı, müzik, toplama şeyleri, sesi, efektleri hepsi gitti. Has ya. Abi yeter ama. Eee? Yeter lan. İki gündür bu ne ya? Abi okey, ilk gün güzel karşıladık, hoş karşıladık da ikinci kez ekran kaydı gitmiş ya. Arkadaşlar ben videoyu çektim, gene ekran kaydı silinmiş, bir şeyler olmuş. Şu an vallahi çok sinirlendim. İlk videoda, ilk video dediğim dün de aynısı olmuştu. Dün bu kadar sinirlenmemiştim. Ama yeter ya, bu da iki ya. Ben bütün videomu... Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke ve bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayım. Gece üçte Mucize Uğur Böceği oyunu oynayacağız. Ama daha önceden oynamıştık. Ama bu sefer oynadığımızda, yani bu e, günlerden sonra oynadığımızda ekrana Hawk Moth'un çıktığı söyleniyor.
Şu anda oyunumuza giriş yaptım. Evet, yaşımızı sormuş, doksan dokuz diyelim, kabul edelim. Tam neşem bitti şu anda ya. Bütün video o kadar çok güzel girdim ki ilk yani ilk video çekerken o kadar güzel, o kadar enerjiktim ki. Şu an hiçbir enerjim kalmadı. Neyse oyunu oynayalım bakalım. Ee, ilk videoda değişik olaylar olmuştu. Umarım bunda da olur. Boş video boşa gitmez açıkçası. Son zamanlarda yorumlarda şeyi görüyordum arkadaşlar. Ee, Mucize Uğur Böceği'ni oyna, Mucize Uğur Böceği'ni oyna. Ee, yorum atan arkadaşlar cevap verirdim. Mucize Uğur Böceği'ni oynadın diye kanalda videosu var, izleyebilirsiniz diye. Sonra diyordulardı ki hayır biz onları izledik. Bu sefer farklı şeyler oluyor. Oyun değişmiş dediler. Hani hawk moth falan ekrana çıktı diyor söylediler. Ben de açıkçası bir araştırayım dedim. Cidden çıkıyor mu diye böyle. Ee, biraz araştırdıktan sonra cidden böyle e, bazılarında böyle şeyler olduğunu öğrendim. Hawk moth ekranı çıkıyor yani cidden çıktığını söylediler. Ben de dedim bir deneyeyim. Çıkacak mı videosunu çekeyim dedim. Eee? <laughs> Delireceğim. Lan niye çekemiyorum ben videoyu? Aa! Aa, delireceğim. <laughs> Çıldıracağım. Delireceğim. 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 <laughs> Delireceğim. Delireceğim. Abi inanılmaz. Gene niye gitti bu ekran? Kafamı duvarlara vuracağım. Yemin ediyorum iki kere çektim aynı videoyu. Kafamı duvarlara vuracağım. Allah'ım çıldıracağım. Çıldıracağım. Çıldıracağım.
Saydık, sevdik, hak etmeyenleri belki aynı hepsi olsun hepsi. Şununla kafama sıksam ölür müyüm ki lan? Ben videonun başlangıcını önceden yaptığım başlangıçlardan birinden alırım. Şu an saat beş buçuk oldu. Biraz sonra hava aydınlanacak. İki buçuk saattir kayıttayım ve hala video çekemedim. Umarım son kez çekiyorum lanet videoyu. Vallahi sinirlendim. Bu nasıl bir beddua ya? Ekran kaydını alıyorum alıyorum siliniyor. Alıyorum alıyorum siliniyor ya. Yeter ya. Hemen oyuna girelim, çekelim gitsin şu. <laughs> Yeter ya yeter yeter ya. Yeter, ağlayacağım, psikolojim bozuldu ya. <laughs> Lan! Gene yok. Lan gene yok, ekran kaydı yok. Aa! Vallahi psikolojim bozulacak. Ya saate bak, saate altıyı yedi geçiyor, video çekemiyorum. Çekemiyorum lan, çekemiyorum. Vallahi çekemiyorum. Vallahi psikolojim bozuldu bak. dört kere oynadım, dört kere çektim. Beşinciyi de çekemem artık. Vallahi psikolojim bozuldu, yeter ya. Bu ne abi? Niye çekemiyorum lan ben bu oyunu? Niye böyle oluyor abi? Bu ne ya? Niye çekemiyorum oğlum ben bu oyunu? Vallahi psikolojim bozulacak ya. Ulan üç buçuk saattir kayıttayım ya. Videosunu çekemiyorum ben abi. Oyun ekran kaydını siliyor. Oyun mu siliyor? Halkın laneti mi bulaştı? Anlamadım ki abi. Çekemiyorum ya videoyu. Hiçbir şekilde kayıt alamıyorum oyundan ya. Hani cidden dört kere mi denedim? Kaç kere denedim hatırlamıyorum ama yok abi, kayıt alınmıyor oyundan. Cidden kayıt alınmıyor. Hani bilmiyorum, bu video cidden bu şekilde olsun. Lanetli olduğunu anlayın bu videonun, oyunun. Ee, cidden hani çekilmiyor lan. Daha çok böyle bir... Aa! Daha çok böyle video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Buralarda bir yerlerde iki tane video çıktı. Onları da izlemeyi unutmayın. Onlar da gayet kaliteli ve güzel videolardı. Burada da kanal fotoğrafım var. Ona basarak da kanalıma abone olabilirsiniz. Hoşçakalın ve bay bay. Allah'a emanet. Vallahi bak çekemiyorum.